Zor Yokuşu. Nezihe Meriç. Uzun zamandır örtbas etmeye çalıştığım bir duygu artık bana direnecek duruma geldi. Güçlendi. Hiç umulmadık yerlerde geliveriyor karşıma. Gazete okurken, kızı yıkarken, koyu uykularım karabasana dönüşürken, yolda yürürken, kendimi kahkahalarla gülerken yakaladığımda. Şu. Biz, seninle ben, birbirimize benzediğimiz, uyduğumuz için evlenmiştik. Ama uzun süredir ayrıyız. Sen orada, ben burada. Ekmeğimiz, suyumuz ayrı. Koşullarımız bambaşka, devinip duruyoruz. Durmadan değişiyoruz. Birbirimize yansımadan değişik etkilenmeler içinde. Son günlerde hep bunu düşünüyorum. Bence bu birbirinden ayrı düşen evliler için üzerinde durulması gereken bir nokta. Artık sesini ve yüzünü unutmaya mı başladım? Bundan ne acı ne mutsuzluk duyuyorum. Birbirimize hep açık ve doğru olacağız demiştik. Onun için yazıyorum. Zaten sana yazmaya başlamadan önce önümde beyaz kağıt, uzun zaman öylece oturuyorum. Aşk, ayrılık, yaşamak, ölmek, evlilik, toplum, kader, özgürlük, birey, evrim, devrim, insan hakları, boşluk, saçma, Allah, dünya, insanlar ve benzeri çeşitli sözcükler yazıp ünlemler çekiyorum. Bir yazıp bir karalıyorum. Uzun zamandır susuşum kafamdaki bu dağınıklıktan. Şu dünyada okuyarak, yaşayarak edindiklerimin tümünü unutmuşum gibi bir duyguya kapılıyorum gece yarıları uykusuz otururken. Çeşitli soruların yanıtlarını yeniden kendiliğimden bulmaya çalışıyorum. Bazen acaba delirir miyim diye korkulara kapılıyorum. Hemen kızı kucağıma alıp sarılıyorum. Uykusunda bir gülüşü var hafiften. Aklım yattığı için sözünü dinledim. Kızı alıp Ahmetlerin yazlıkta boş duran evlerine geldim. Kolay olmadı bu. Sana anlatmak da zor. Orada kendi aranızda bizlere değin bana çok tuhaf gelen, yadırgadığım boş, yaşamasız, yapay olarak üretilmiş bir bakış geliştirdiniz. Oysa anımsa burada bir kent yaşamı var. Niceliği niteliği tartışmalara açık. Apartmanda oturuluyor, aydan aya para ödeniyor, aydınlanma ve yakacak için de para gerekli. Her sabah bir gazete alınıyor. Bir de ille ekmek. Çocuğa özellikle süt, yağ, yumurta. İkimize belli bir oranda et, sebze ve meyve gerekli. Bunlar da çarşıdan parayla alınıyor. Unutmuş olamazsın. Somun aptalı atalarımız çalı kabuğundan kuşak kuşanmış. Ben de neden yapmayayım diye kendi hakkımdan vazgeçip kızı beslemeye gayret gösteriyorum. Elim yüzüm yaprak açıyor bu yüzden. Bu arada bazı insanların her gün et alabilmesine çok şaşıyorum. Ben alamıyorum. Neredeyse binde bir. Kız da Allah'tan sadece köfte seviyor. Kıyma ucuza geliyor. İçine bol ekmek, soğan, yeşillik, yumurta falan katarak çoğaltabiliyorsun. Neyse ki bazen balık çok ucuzluyor.
Sözü toparlarsak bu kent yaşamında belli bir paraya gereksinimim var. Bunu elde ediyorum ama bu anlatması, anlaması zor, garip bir çarkıfelek. Anneannelerin, annelerin üç aylıklarından, çeviri paralarından, birikmiş gazetelerin satışına, en üst katta oturan aptal kıza parayla yün başlık örmeye dek kol atan, eski bakırları satmaktan ve akla gelmedik çok karışık yollardan geçen bir devinim. Şimdi yaz evine gelmenin zor oluş nedenlerini otobüs parası denkleştirmekten başlayarak yazlık giysi, deniz için havlu, çocuğa hiç olmazsa plastik bir kova kürek diye başlatmalısın. Karşı çıkışım bu yüzdendi. Bilmeden esip gürleme. Neyse, uyduruk bir şeyler. İlk üç beş gün çok iyiydi. Her şey. Sevindim bile. Denizin kenarında mavilerle yeşillerin menevişlenmesi arasında bir sepet meyve gibi duran bakımlı bir yazlık tatil köyü. Ta uzaklara dek bakabiliyorsun. Deniz yayılıp gidiyor. Havanın içi hep uzak uzak gülüşmeler, küçük çığlıklar, seslerle dolu. Önce evi temizledim. Bir ev sular, süpürgeler, sabunlarla nasıl temizlenirse öyle. Ahmet'in annesi dolapları dolu bırakmış. Çok sevindim. Bir gün öderim, borcum olsun. Güneşte mis gibi koktu taşlar. Islak taş kokusu. Bahçeyi kazdım. Çiçeklerin kökünü kabarttım. Bu işte becerikli olduğum söylenemez. Yaptığım her işe bir damlacık gücüyle katıldı kız. Camları bile hoh deyip parlatmaya kalktı. İki kadındık boş evin içinde. Dolaptaki sabunları da o buldu zaten. Dört beş gün sonra dostlar edindim. Bitişik evi onaran ustalar. Bana artmış boyalardan verdiler. Merdivenlerle parmaklıkları boyadım. Ali Usta tahtadan bir gemi yaptı. Bunu Barbaros Paşa da görse bayılırdı diye güldü. Gümbür gümbür gülen elli ayaklı bir adam bu Ali Usta. Eskiden balıkçıymış. Kocadım artık diyor. İkimizin de romatizması var, ağrılarımız var. Onunla memleket meselelerini konuşuyoruz. Dert ortağıyız. Bu konuşmalardan sonra hemen senin yazdıklarını düşünüyorum. Memleketin hali diyorsun. Kuvvetli ol, katkını unutma. Dünyanın sesine kulak ver diyorsun. Kuvvetli olamam, açım. Sen orada, ben burada açız. Bilirsin can boğazdan gelir. Sonra katkı dediğin ne? Anlattım. Ancak çocuğu sağlığını bozmadan büyütebilirim. Yoğun, usandırıcı bir didinme sonucu edindiğim çürük dişler, mide kasılmaları, sinir ağrıları içinde dünyanın sesine kulak veremem. Gazete ne yazıyorsa onu okuyorum. Radyo bozuk, yaptıramadım. Televizyonda kapıcıya sattığımı biliyorsun. Bunları hırsından yazıyorsun dersen, bak bunda haklısın. Yalnız haklı oluş bunların gerçek oluşunu değiştirmiyor. Neredeydik? Ha, kız Ali Usta'nın boynuna dedeciğim diye sarılmıyor mu? O iri adam sevinmekle yerinmek arasında anlatılmaz bir duyguya düşüyor. Bir hoplatıyor kızı, bir hoplatıyor. Anasını avradını küfrediyor bu feleğin sanırsın. Mektubunda selamımı yaz dedi. Dayansın.
Dayan bakalım. Başka bir şey var. Burası güzel bir tatil köyü. Burada yaşayanlar varlıklı insanlar. Kadınlar, kızlar bakımlı. İyi güneş yağlarıyla ovdukları esmer derileri ipek gibi parlıyor. Erkekler de rahat, gevşek. Çoğu pipo içiyor nedense. Yaşlıları bile çapkın çapkın bakıyor. Dört kat olup selamlıyorlar genç hanımları, cici kızları. Islık çalıyormuş gibi kostak bir yürüyüşleri var. Canım darda, gülecek halim yok. Mayolar, giysiler, deniz topları, özel arabalar, kasalarla biralar, meyve suları, ızgara etler, ojeler, sandaletler, deniz elbiseleri, balık kokuları arasında kırmızı çatılı beyaz badanalı küçük evimiz yavrularımız. Masalından etkilenmiş, senaryosu berbat, kötü çevrilmiş bir film seyreder gibi oluyor insan. Kimseyle şöyle içe sinen bir merhaba tutturamadığım bir yana, Ali Usta ile adamlarını saymazsak, birden yanımdan göz ucuyla bakarak geçenlerin zaten sıradan bir merhabayı bile benden sakındıklarını ayırt ettim. Bozum olmadım desem yalan olur. Ahmet'in arkadaşıyız ya, bunu önceden düşünmeliydim. Akşamüstü Ali Usta'ya dert yandım. Bırak bokları dedi. Ferahladım. İnsan insanın zehrini alıyor ama bir süre sonra ekledi. Bakma sen dedi. Temiz efendi adamlar da vardır içlerinde. Düzgün aileler de vardır. Allah'tan iyilerin kökü kurumadı daha. Al işte. Uykusuz gecelerde başla Elif'in ebesini aramaya. Temiz adam ne demek? Nasıl bir şeydir efendi adam olmak? Ya düzgün aileler? İyiler kimler peki? Ya kötüler? Şimdi iyi dinle. Senin yazdığın oradaki sabaha karşılık, çoğu geceler karabasanla karışık kara düş olarak yaşıyorum o sabahları. Ben de buradaki bir sabahı yazmak istiyorum sana. O sabahı yaşadığımda, bak açıkça söylüyorum, içim sevinç doluydu her şeye karşın. Çünkü o sabahı yazmak, yazıya dökmek istedim ilk kez. Bunu yapabileceğimi sezdim. O zaman alnıma gün doğdu sandım. Bunu sana anlatamam. Ama artık yazarak yaşamak istiyorum kendimi gibi bir şey söyleyebilirim. Bizim oralarda dendiği gibi ancak o zaman kara günümü tarayabileceğim. Ağrılarım bile geçebilir. İşte ilk denemem. Seni, arkadaşları öperim.